Bakmam lazım.
Çok güzel. Bak. Değil mi? Hazır almış gibi. Arkadaşlar ben bunu hep alacağım ve yapacağım. Bundan sonra. Arkadaşlar merhaba. Bugün kek burger yapmayı deneyeceğiz. İlk defa sizin karşınızda deneyeceğiz.
Evet.
Ve böyle videolardan daha çok istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bakalım şimdi kek burger için malzemelerimiz sütümüz, yumurtamız ve margarinimiz arkadaşlar. Burada da kabımız.
Kremayı. Kabımız var.
Kabımız, mikserimiz var. Buraya da keki koyacağız. Şimdi ilk önce yumurtayı kırmamız gerekiyor.
Cam. Dur ben şunu alta koyayım. Ay bari az düzgün kırsaydın. İnşallah kabuk kaçmamıştır.
Yok yok, kaçmamıştır. Şimdi sen onu neden aşağı kattın? Onu getirsene. Yumurtamızı kattık. Sıra margarinimize geldi. Çok temiz bir el ile, mükemmel temiz bir el ile yapacağız bunu.
Süt de katacaktık.
Yemek kaşığını getirdi.
Getirdim.
Yumurtamızı kattık. 6 yemek kaşığı süt katacağız arkadaşlar.
Az da dikkat. Az da dikkatli. Az dikkatli, dikkatli. Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hala katıyor hala.
Tamam.
<laughs> Ellerim süt oldu ya.
<laughs> Çok temiz iş çalışıyoruz gerçekten. 6 yemek kaşığı süt. Bir de şimdi de margarin katacağız. Margarinimizi açıyoruz arkadaşlar.
Çok erimiş değil mi?
Şimdi buradan 75'i böyle yapacağız. Değil mi?
Aa, İnanılmaz güzel kesiyorsun ya.
Ne bileyim, yemek yapmadım.
İnsan onu kaldırır.
Teşekkür. Şimdi ben oradan çizgisini bulayım da öyle yapayım diye dedim. Allah'ım ya Rabbim, ne kadar zor bir iş ya Rabbim. <laughs> Açıyoruz. Açıyoruz.
Ben yapacağız.
Ve bu 75 gramı katıyoruz içine.
Yapacağımızdan inanıyorum. Bunu yapacağız arkadaşlar.
Bunu bu şekilde mi katacağız? Dur dur.
Aha, tabii ki de abla. Mikserle.
<laughs> Mükemmel oldu.
Şimdi nasıl açılıyor?
Biz şimdi bunları kenara alalım. Ondan sonra mikserle çırpmamız gerekmiş.
Buradan açılıyor. Buradan da gözüküyoruz ha.
Bu mikseri de komşudan aldık. Bizdeki bozuldu. Şimdi ikisi içine iş girer.
Ay.
İnşallah girer. Başladık. Ya Rabbi. Oo. <laughs>
Elim titriyor. Ay.
Kendimi araba yarışında gibi hissettim. Bu ses ne ya Rabbi? Arkadaşlar böyle oldu. <laughs> Sıcak mı katacaktık sütü acaba? Bilmiyorum ki. Yo, böyle kekin malzemesini katacağız.
Belki asıl şey kekin malzemesindedir belki.
Bu. Mükemmelsin var ya. Kakaolu. Böyle kakaolu rengi var. Çok güzel kokuyor, koklasana.
Ay. Ay çok güzel. Kat hepsini, kat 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 kat.
Siz de bizim gibi denemeye çalışın tabii ama hani dikkat edin yani. Böyle ortalığı mahvetmeyin.
Oo, çok fazla varmış.
Düzgün yapın.
Şimdi dur dur yavaş yavaş yapacağız sanırım.
Bu ilkten yavaş, sonra hafif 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 hafif.
Dur şimdi ilk
Ben sana hızlandır diyeceğim, tamam mı?
Vay. Yeteneği görüyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar annem yaparken izliyorum çünkü ben.
Başladık. Baksana.
Ay çok güzel. Ay çok güzel kokuyor. Azıcık daha hızlandır.
Böyle hamur kıvamında böyle bir kakao gibi bir şey oluyor.
Azıcık daha. Zaten öyle olacak. Kek olacak ya.
Var ya sende zeka fışkırıyor Zeynep bu arada.
Ya.
Ben bayağı eğlendim yalnız.
Kenarlardakileri toplattık.
Tamam arkadaşlar, oldu. Şu anda bunu bak gördüğünüz gibi.
Çok 6 saat sonra.
Ve yine böyleyiz. Bunu biz bence bir kenara koyalım artık.
Bence verelim.
Bu zaten bir şey olmaz.
Hayali arkadaşlarımıza verelim.
Öyle kalsın. Heh. Arkadaşlar bakın. Böyle bir şey oldu.
Şeyi de sereceğiz. He. Şey neydi onun adı?
Ney? Ha, evet. Bakın.
<laughs>
Unutuyordum az kalsın. Bunun adı neydi? Pişirme kağıdı. Pişirme kağıdını da içeri koymuşlar arkadaşlar. Şimdi biz bunu önümüze alıyoruz.
Ama gerçekten iyi düşünmüşler.
Evet arkadaşlar, pişirme kağıdını serdik. Şimdi ben bunları bu şekilde koyacağım. Ondan sonra bunlar pişecek. Şimdi sen bana yardım edeceksin.
Tamam, ben bunu tutacağım.
Sen bunu tut.
Aa! <laughs>
Sen bunu tut Zeynep. Ben bunu böyle yapıyorum. Yapalım. İleri çek biraz. Çok köşeye aldın. Heh. Böyle olacak. Şimdi biz bunu böyle böyle bir şey desen verelim. Evet, bunu da buraya katıyoruz. Bunların ikisini birden. Devam edelim. <laughs> Uzun uğraşlar sonucu böyle.
Sık koyalım bence.
Sık zaten. Arkadaşlar kaşıklarla birazcık üstlerini düzleştirdik, güzelleştirdik. Şimdi tadına bakalım diyoruz çiğken, bir de zaten pişmişini yiyeceğiz. Bak şimdi.
Çok değil.
Kötü değil, çok güzel de değil. Normal ama pişince daha güzel olur değil mi?
Böyle muz gibi tadıyor.
Pişince güzel olacak bir şey.
Muz gibi tadıyor.
Bence pişince de güzel olacak bir şey. Şimdi size gösteriyoruz.
Şimdi bunları fırına vereceğiz arkadaşlar. Ay düşüyor, düşüyor, düşüyor. Keklerimiz bozuldu.
Kekimiz bozuldu Zeynep. Heh. Şimdi fırına götürelim.
Şu an fırına veriyoruz arkadaşlar. Acaba nasıl olacak? Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar kekimiz 190 derecede pişerken biz de kremasını yapacağız.
Evet.
Kreması için sadece bir bardak süt gerekiyor.
Evet.
Bir saniye tut şimdi.
<laughs> Gene ya. Mükemmel aşçısın abla.
Sütümüzü kattık. Mükemmel. Şimdi sen onun içine kat. Ben de kremayı alıyorum. Kremamız da bu arkadaşlar.
Ay bismillah. Hayali aşçı alır mısın?
Ay, pantolonum bembeyaz oldu Zeynep.
Ne?
Pantolonum bembeyaz oldu. Keşke burada açsaydım. Neyse. Artık.
Bak. Güzel kokuyor. Çok şey değil.
Çok şey değil ama gene de.
Yok yok, kabı şey kokuyor. Yoksa vanilyası güzel. Vanilya mı artık? Vanilya değil ama olsun. Kreması.
Kek krema karışımı.
Heh, krema karışımı.
Aynen. Şimdi gene çırpacağız.
Şimdi krema karışımını karıştıracağız.
Çırpma işi.
<laughs>
Gene becerebilirsek. Allah koyuyorum.
Her yeri zaten <laughs>
<laughs> Çıktı.
Bunu nasıl takacağız?
Bilmem. Şimdi açıyorum.
Şimdi yavaş yavaş yapmaya başlıyoruz. Yavaş dedim böyle.
Aa, bire aldım. Çok güzel kokuyor.
Tamam tamam, dur tekrar. Dur tekrar. Oo. Bu kolay olacak. Kekimiz pişiyor ya. <laughs> Ondan sonra arasına bunu katacağız. Ondan sonra olacak. Oh, kremamız oldu sanırım arkadaşlar. Şimdi bırakıyoruz bunu. Bıraktık. Kekimiz de pişiyor arkadaşlar zaten. Şimdi keklerimizin arasına kremayı koyacağız. Ondan sonra dolaba koyacağız. Ondan sonra da yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, keklerimiz oldu.
Ay çok güzel olmuş.
Bakın yuvarlak yuvarlak.
Çok güzel kokuyor.
Şimdi elime alayım, göstereyim hatta bir de.
Dur şu büyüğünü gösterelim.
Bakın yapışmamış da. Böyle olmuş. Ön tarafı arka tarafı böyle arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi biz bu keklerimizin arasına kremamızı koyacağız ve yiyeceğiz.
Evet. İlk dur eşitlerini bulalım. Bununla bu eşit mi mesela?
Tamam, yavaş.
Bununla bunu aynen.
Şimdi ben bunu tutuyorum.
Şimdi bence bu yeter.
Kremayı koyuyoruz.
Kendisi zaten içinde olduğu için.
Bunun dolapta da beklemesi gerekiyor ama sanırım biz dayanamayıp hemen yiyeceğiz. Ondan sonrasını dolaba koyup sonra yaparız onu.
<laughs> Bence daha iyi.
Şu kadar yeter mi acaba?
Bakalım koyalım.
Yeter mi?
Yeter bence.
Yeter yeter, aynen.
Aynen. Şimdi ben eşitini bulayım.
Bakın.
Bununla bu eşit mi mesela?
Çok güzel görünüyor.
Ay bismillah dur. Bununla bu eşit mi?
<clears throat> Bakalım bakalım. Evet.
Evet bu. De lütfen elime dökme lütfen.
Eline dökmüyorum. Koyuyoruz koyuyoruz. Arkadaşlar çok güzel oldu.
Hayatımda ilk defa
Bence siz de deneyin. Tadına bakmadık ama şu andan anlayabiliyoruz yani güzel olduğunu.
koyuyorum.
Yine eşit. Sen koy bu sefer.
Nereye şöyle koyuyorum.
Yanına koy. Arkadaşlar kremanın tadı da çok güzel.
Böyle muzlu gibi çok farklı.
Biz yedik kaşıkla.
Ama gene de güzel.
Kaşıkla yedik. Normal krema gibi değil yani.
Şu an çok heyecanlıyım.
Biraz değişik tadı ve daha güzel tadı var böyle.
Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım.
Sırf kreması için bir daha mı alsak?
Aynen ha.
Bence bunu yapabiliriz.
Yapabiliriz. Şimdi eserlerimizi tabağımıza koyacağız arkadaşlar.
Teker teker eserlerimizi.
Misafire veriyormuş gibi.
Aynen bunu misafire de yapalım.
Aynen yapabiliriz ha.
Çok güzel oldu çünkü. Şu
Gün olduğu zaman yapar annem. <laughs> Yapar herkese.
ortasına koyduğumuzun üstüne de bak şimdi ben bir şey yapacağım.
Gitti ellerim gene gitti. Ay!
Ay çok güzel oldu ya.
Muhteşem sanat eseri yaratıyorum şu an. Muhteşem bir sanat eseri. Arkadaşlar gözlerini yaptım. Şimdi
Mükemmel oldu. İnanamazsınız.
arkadaşlar iki tane krem şantiyi koydum. Bir de çakıl taşı çikolatalar var ya arkadaşlar. Onlardan almıştık. Şimdi bunları göz niyetine buraya koyduk.
<laughs> Bence çok güzel oldu. Ama gerçekten şu an ciddiyim, çok güzel oldu.
Krema olarak da şöyle şey yapalım.
Bunu yerken ben gözleriyle ağzını yemem.
Dur.
<laughs> Özellikle yemem.
Bunları yemeyiz biz ya. Bence kıyabileceğimizi sanmıyorum.
Ben şunu asla yemem. Saklarım ömür boyu, bir tane bir şeye sararım.
Heh, küflensin o da, tamam mı kenarda? Oo, ağızla yaptık.
Tamam.
<laughs> Aa, çok güzel oldu değil mi?
Aynen.
Bunu kenarlarına da şey koyalım.
Buna da şey yapabiliriz.
Yo, dur dur, kenarlarına da şey koyacağız. Şunları şöyle.
Oo çok güzel olur. Ben de azıcık elime alayım.
Tamam mı? Heh. Bak bitti. Bitti. Dokunma. Dokunma. Kekimi bozma.
Gösterelim mi kameralara?
Evet arkadaşlar, şimdi yakın çekimi alalım. Yaptığımız kekleri görün.
Bozulmasın.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şekli çok güzel oldu.
Küçük tatlı kekimiz.
Şimdi de tadına bakacağız. Bakın gülen yüz yaptık çakıl taşlarıyla da. Siz de yapmak isterseniz bizim yaptığımız gibi yapabilirsiniz.
Mükemmel oldu.
Şimdi sıra geldi tadına bakmaya arkadaşlar.
Şunu alacağım.
Zaten beğeneceğimiz için istediğini al, yiyeceğiz çünkü.
Bakmam lazım.
Çok güzel. Bak. Değil mi? Hazır almış gibi.
Aynen.
Arkadaşlar ben bunu hep alacağım ve yapacağım. Bundan sonra. Arkadaşlar biz çok beğendik. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyoruz. Instagram ve Face sayfalarımızdan da bizleri takip etmeyi sakın unutmayın. Fenomen TV arkadaşlar. Hoşçakalın, görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar buradan kanalımıza abone olup yüklediğimiz videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz.
Arkadaşlar buralardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
Videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın unutmayın.